Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle bakın mutfak bekleyin bakın mutfaktayız. Bugün soğuk kahve yapıyoruz. Soğuk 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 soğuk. Değil mi? Balıcıklar. Balıcıklar ne? Tabi buraya alalım da. Bardak alalım. Bana yetmiyor. Ah kaka. Ciddiyeti kavra. Arkadaşlar kahve yaptıktan sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz? P U B G Mobile videosu çekeceğim. Ya sürekli video çekiyorum. Video çekmesine doyamıyorum ya. Latte yapacağız arkadaşlar. V I P lattesi. Yoksa ben V I P miyim? <laughs> V I P deyince aklıma sürekli Squid Game. V I P deyince aklıma sürekli Squid Game geliyor. Riv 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 riv. Makas önümde duruyor anasını satayım. Ben içemiyorum. Bana yardım edin. Akiko. Bakın döküyorum kahveyi. Bili bili yapasım geldi. Arkadaşlar ben güzel bili bili yapamıyorum. Vili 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 vili. Vili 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 vili. Utanıyorum ya. Utanıyorum bakmaya için. Ah kaka. Hayır benim yapacağım bir şey bak. Akiko yapmasına utanmıyorum. Vili vili yapmasına utanıyorum. Vay anasını. Buzlarımızı çıkarıyoruz. Soğuk latte yapacağız. Buzumuz ya. Aa, var lan. Ne bakıyorum? Peçete kardeş. Peçetenin içinde sarımsak. Vili vili vili. Taktım vili viliye. Abi biz daha suyu koyuyoruz. Ah gel gel gel. Arkadaşlar havalar çok sıcak. Vallahi olmaz böyle ya. Yanıyoruz. Adam so soğuk su değil. Ay yapacağım işe. Ay yapacağım işe. Belki karıştırayım mı belki olur. Yoksa soğuk kahve olmuyor mu? Arkadaşlar şunun rengine bakın ya. Bir şey de beceremiyorum.
Arkadaşlar eve yeni taşındığımız için biraz daha hay yapacağım laf. Tövbe estağfurullah. Ya bir şey becer. Geldim. Arkadaşlar kahveyi açtım. Yine çalıyor. Arkadaşlar videomuza devam edelim. Soğuk kahve olmuyordu. Su kaynatıyorum ben burada. Bardak alalım. Ya benim kupam nerede ya? Ya. Neyse aptallaşmayalım. Kahve çöp aldım. Kim yüzünden? Benim aptal kafam yüzünden. Suya da yazık oldu. Ah ki kok. Çekilsene lan. Özür dilerim. Ne oldu lan? V I P lattesi içiyorum ben. V I P'yim galiba. Ben iyice salaklaştım. Ben malım arkadaşlar. Tamam ya, çok da sıcak içemem. Zaten sıcak da içmeyeceğiz ki, soğutacağız. Elime ne ya? Peçete peçete peçete. Ben otistik miyim? Otistik ne demek? Kulak vermeyeceğim. Kardeşim balkondan bağırıyor. Arkadaşlar ben bir bakıp geleyim. Arkadaşlar ufak bir tartışma oldu ama neyse ki geldim. Hop bakalım. Bu sefer de olmazsam vallahi videoyu videoyu kapatacağım ya. Oluyor. V I P lattesi neden acaba soğuk suya karşı? Kahveyi yaz koydum. Biraz daha kahve koyalım. Şeker yok mu ya takipçilerim? Takipçilerim yok mu? Şeker yani. Ah, anladın mı? Anladın mı? Ya abi.
Bizim evde V I P lattes ne arıyor? Şeker koyayım mı? Anlarsınız size. Anlarsınız yani size. Oğlum ben iyice mister Beast miyim? mister Beast ne? mister Beast miyim lan ben? Vili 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 vili. Şimdi karıştıralım. Lingi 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 lingi. Yeni bir kaşık alalım. Arkadaşlar evimiz çok dağınık çünkü yeni taşındık. Ee, mobilya sorunlarımız da var. Hmm. Çok rahatladım biliyor musun? Tövbe estağfurullah. Dilim yandı be. Çok rahatladım biliyor musun? Arkadaşlar bu soğusun öyle geleyim ben. Arkadaşlar kahvemi soğurken bir reklam yapalım. Dedim e, V I P lattemiz şöyle. E, Bimlerden alabimden, Migros'tan, herhangi bir bakkaldan veya, veya A V M'lerden, marketlerden alabilirsiniz. Tadı çok güzel gerçekten. Kahvemiz suyun, soğuyunca size göstereceğim. <laughs> Reklamımızı da yaptık. Kahvemiz soğurken buz yeme A S M R, A S M R yapıyoruz. Villi villi villi. Arkadaşlar soğuk kahvemiz hazır. Bakın şöyle içine buz da attım. Bir içeyim bakalım. Evde denemeyin. Ben malım ya arkadaşlar. Bir şey beceremiyorum, anasını satayım. Arkadaşlar evde denemeyin bence. Yani bence tadı çok kötü oldu. Annem beni dövecek büyük ihtimalle. Nana yedim diyorum. Ve arkadaşlar görüşürüz. Videonun daha sonuna gelelim. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.